Çek çek. Çek al videoyu, al videoyu. Oha 18 bin vur. Oha. Oha. Geçmişler olsun.
Oha.
Bak,
Azir.
ha bu muydu o kata seni yenen? Bakalım ne yapacak şimdi. Azir vur oğlum. Zınk. Oha. <laughs> 12 bin vurdu tek hedefe.
<laughs>
Tek bir hedefe vurdu ha. Baba çık.
Azir. Azir.
Vuramadı olsun. Tek bir hedefe vurdu o hasarı. Şaka gibi oha.
Ay.
6 F4 çeksinler 6 F4.
Abi.
Çekmeyin lan.
<laughs> Hangi tema alsam ki? Şu Azir'e bir tık kadar hızlı vereyim, değil mi?
Aynen aynen. Aynen aynen.
<laughs>
Bence kadeh alsaydın keşke. Kadeh ulti vursaydı tek atsaydı ultiyle.
Abi <laughs> şu an
Tipe bak Azir'in ya.
çok güzel geliyor. Evet. Zilin 2, onda 2 severim.
Aha.
Şunu birisine verip dur bakayım. Seni şöyle bırakalım.
Rakan'a ver. Rakan'a ver. Ha.
Şöyle yapalım o zaman. Hayır.
Ha üçlü kuvvet geldi.
Takımda kime verdim ya? Orma verecektim. Var. Herkesin itemi var ki. Ver şunu.
Ah be onu keşke bir tane daha İzleyelim bakalım ne olacak.
Ay, dur dur. <laughs> Başlığı düşünüyorum şu an. <laughs> Ha, beni yenen arkadaş hep buydu. Ama hepsi gitti. <laughs> 70 bin.
Oha.
Oha 70.
Mükemmel. Mükemmel.
Acaba hepsini satayım, Azir sadece dursun bu.
Öne sadece 2-3 tank bırak.
Şu bir saniye. Şunu satıyorum.
Kadim Orman 3 açık kalsın. Ama Blitzcrank geldi.
Şu gitsin. Şu da gitsin. Şu da gitsin. Şu da gitsin.
Böyle iyi bence.
3 kadim orman. Tamam. Bunlar yeter.
Öne koy istersen şeyi de. Ha yok tamam. Üçlü kuvvet. Kimseye de veremiyor ki.
İtemler de kalsın. Boş ver. <laughs> Yeter bunlar.
Zilini alsana zilini.
Zillion. Tamam o.
Belki yanlışlıkla 3 olur. Aa, hazır vur oğlum.
Hadi.
Oh. Yağlı boya gibi böyle içlerinden geçiyor. Şimdi bir daha geliyor. Oh.
80.
İçinden geçiyor abi. Bildiğin dümdüz içinden geçiyor böyle.
Allah. Ay.
Arasan belki Orna'ya zilin üçlersin gene.
Hayatın pahasına dans et.
Bakıyorum. Orm.
Aha oğlum geldi.
Zilean.
Bir geldi. O kadar. <laughs> Tamam gelmedi.
Orm. O zaman Orm'a döneceğiz.
Umarım.
Zaten 1'e 1 kalmışız.
Oha.
Aynen.
He. O yüzden dedim ya parayı bitirdi ya abi. Aha.
Zilean. Hadi Zilean'a devam. Orm sana eyvallah.
Zilli. Mükemmel.
Vermiyor. <laughs> Bir kişi alayım da şu itemleri vereyim.
Maalesef.
Roket ne?
Bir tane var diye veremiyorum. Çivili ver abi. <laughs> Zaten son el. Aa, Lee Sin direkt oraya koymuş ki yanlışlıkla belki tek atar yapar diye.
<laughs> Bak oo.
Oo yağlı boya. <laughs> Tek attı içinden geçiyor.
Oo.
Oo. O adam eksi 25 yedi lan o.
Ay. <laughs> Ay. <laughs> Bakalım sıradaki videoda neler üçleyeceğiz.
Kamera bile buga girdi bak kamera bile.